Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugünkü videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bunu arkadaşlar sizlerle birlikte e, YouTube'da izlenim arttırmanın bazı yollarından bahsedeceğim arkadaşlar. E, kolayca izlenim e, arttırabileceğiz arkadaşlar. E, önce arkadaşlar videoya geçmeden önce kardeş kanal kısmında O V T V Berat var, benim arkadaşım bu da. E, kanalına abone olursanız sevinirim arkadaşlar. E, şimdi videomuza geçelim.
You, you, you. California dreaming about you.
Burada arkadaşlar e, açıklama kısmından linkini bulabileceğiniz bir sitemiz var. E, bu böyle bir site arkadaşlar. E, işlemlere başlamadan önce size şöyle bir kendi videom üzerinde örnek göstereyim arkadaşlar. Bakın. E, bu arada hiç like yok daha. Like bekliyorum arkadaşlar. E, şuradan arkadaşlar açıklama kısmında daha fazla göster dedim ve görmüş olduğunuz gibi Photoshop C S altı falan filan var arkadaşlar. Bayağı bir e, seçenek var burada. E, bu şekilde izlenimleri arttıracağız arkadaşlar. E, şimdi sitemize girelim ve YouTube'a video atacağımız için buradan YouTube'u seçelim. Daha sonra arkadaşlar mesela atıyorum YouTube'a e, üç D intro ile ilgili mesela üç D intro yapma diye başlıklı bir video atacağız arkadaşlar. Başlığı buraya yaz, yazıyoruz. Bu şekilde üç D intro yazacağım. E, buradan Türkiye seçili olması lazım arkadaşlar. Seçili değilse e, seçebilirsiniz. E, buradan arama, arama işaretine tıkladım. E, ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şuradan e, iki yüz altmış tane seçenek buldu arkadaşlar. E, bunları kopyala diyeceğiz. E, iki yüz altmış tane kopyala görmüş olduğunuz gibi. Daha sonra arkadaşlar videomuza gelelim. Mesela şuradan rastgele bir tane daha videomuza gidelim. E, aynı şekilde bunda da vardır büyük ihtimalle. Şuradan bir bakalım. Evet. Bunda da var arkadaşlar. Bu kopyaladıklarımızı videonun açıklama kısmına yapıştırıyoruz. Ve mesela e, Camtasia dokuz yuvarlak facecam yapma diye video atmışım arkadaşlar ben. E, e, YouTube'da arkadaşlar Camtasia dokuz crack, full yapma, key, kullanımı nasıl indirilir, crack yapma, intro yapma, montaj yapma, full, e, lower third yapma, e, indir, equator, e, böyle çeşit çeşit e, seçenekler var arkadaşlar. E, kelimeleri var. E, bunlar anahtar kelime arkadaşlar. YouTube'da bunlardan herhangi birini aradığında e, mutlaka e, bizim videomuzda çıkar arkadaşlar. E, o izleyen kişi de mutlaka bizim videomuza tıklar. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.